Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok çok güzel bir gece kremi yapacağım. Ee, ne işimize yarayacak? Yüzümüzdeki lekeleri, sivilceleri, kırışıklıkları çok güzel götürecek ve özellikle boynunuza sürün, gıdınızı, e, boyun çizgileri hepsini çok kısa bir sürede yok edecek. Ama lütfen her gece yatmadan önce kullanın. Faydasını çok göreceksiniz. Gördüğünüz gibi yüzümde herhangi bir leke, sivilce, hiçbir şeyim yok. Çok memnunum. Bugüne kadar e, kozmetik ürünlerine harcadığınız paralara gerçekten çok üzüleceksiniz. Özellikle cildi hassas olan arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla kullanabilir. Hiçbir zararı yok. Benim de cildim çok hassas ve ben de kullanıyorum bunu. Çok da memnunum. E, çatlaklarınız varsa üzerine masaj yaparak e, uygulayabilirsiniz. Onları e, görünümünü çok güzel kaybediyor. Cildimizi nemlendiriyor, besliyor ve parlatıyor arkadaşlar. E, çok beğeneceğinizi biliyorum. Şimdi fazla konuşmayayım ve e, gece kremimizin yapımına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı keten tohumu, portakalımız, aloe veramız ve bir bardak suyumuz var arkadaşlar, su bardağı. Şimdi portakalımızı soyalım çünkü kabuğu bize lazım. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, portakalın içindeki vitaminlerin e, daha fazlası kabuğunda var. Ee, herkes biliyor sanırım. Söylememe gerek yok. Ve cildimize olan faydaları da gerçekten çok çok fazla. Evet, kabuklarımızı soyacağız. Onları küçük küçük parçalara ayırıp küçük bir tenceremize koyacağız arkadaşlar. Ve üzerine bir bardak suyumuzu koyup ocağa alacağız. Kaynamaya başladığı andan itibaren içine keten tohumlarımızı koyacağız. Keten tohumu e, kullanan var mı yok mu bilmiyorum. Bilmeyenleriniz için söylüyorum. Ciltteki lekeleri yok eden gerçekten çok güzel bir tohum. E, cildimize mükemmel bir parlaklık, ışıltı katar. Aynı zamanda cildi nemlendirme özelliği var arkadaşlar. Kırışıklıkları çok güzel önlüyor. Evet, suyumuzu koyduk ve ocağımıza alalım şimdi. Evet, aloe veramızı kopardık. Ben bir saat önce koparmıştım onu. İçindeki sarı suyun akmasını bekledim. Ee, bizim bir takipçimiz laf sokmuş. Aloe vera'nın içindeki suyu akıtmamışım. Zararlıymış, kullanmayın diye.
Gerçekten bu insanları anlamak zor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, mükemmel bir jelimiz var. Evet, benim evimde her zaman aloe vera bitkim var arkadaşlar. Jelini kullanmıyorum. Ee, siz isterseniz bir yemek kaşığı hazır olan jelden kullanabilirsiniz. Ben bitkisini tercih ediyorum. Çünkü kendim büyütüyorum ve daha e, iyi oluyor benim için. Çünkü cildim çok hassas olduğu için her zaman her şeyi kullanamıyorum. Evet, aloe veramızı da çok güzel bir aloe vera var arkadaşlar. Gerçekten içindeki jeli gördükçe e, daha çok seviyorum. Daha çok seviniyorum. Bizim için gerçekten bir protein deposu. Ee, biliyorsunuz kolajen üretimini arttırıyor, cildi nemlendiriyor, yenilenmesini sağlıyor ve yaşlanma belirtilerini ortadan kaldırıyor arkadaşlar. Bu çok çok güzel bir şey. Evet, bunun içine bir kaşık da e, gliserin koyacağız. O da cildin nem kaybetmesini önler ve cilde nem kazandırır arkadaşlar. Yaptığım el kremleri ve yüz kremlerin içine her zaman e, koymaya çalışıyorum. Ve cildimizi gerçekten e, çok güzel koruyor, nemlendiriyor. Evet, görüyorsunuz jelimiz çok çok güzel. Ve bunu da hazırladık. Evet, kaynamaya başladı. Keten tohumlarımızı içine alıyoruz. Ve iki dakika boyunca bunların kaynamasını bekleyeceğiz. Sonra da hiç beklemeden ocaktan aldığımız gibi süzgeçten geçirmemiz lazım arkadaşlar. Unutmayın.
Kaynar bir şekilde ocağımızdan aldık ve e, hiç vakit kaybetmeden bunu süzgeçten geçirmemiz lazım. Çünkü bekledikçe daha da katılaşacak ve e, süzülmesi bayağı bir zor olacak arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ocaktan alır almaz bunu hemen süzgece geçirmeniz lazım. E, hızlı bir şekilde portakal kabuklarını içinden çıkarabilirsiniz. E, o şekilde daha da kolay süzülecek.
Evet, gördüğünüz gibi kabukları hızlı bir şekilde çıkardım ve çırpma işlemine geçtim. Başka türlü e, jel aşağı inmiyor çünkü. Hemen e, hızlı bir şekilde bunu karıştırmanız lazım.
Evet, çok güzel bir jelimiz oldu. Ve bunu şimdi soğumaya bırakmamız lazım. Çünkü içerisine e, birkaç malzeme daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel. Evet, soğumaya bıraktık ve jelimiz çok güzel oldu. Bunun içerisine şimdi e, aloe veramızı koyalım. Harika bir nemlendirici olacak arkadaşlar. Evet, içerisine şimdi de bir kaşık, bir tatlı kaşığı e, gliserin ekleyeceğiz. O da cildimize çok faydalı bir şey. Ve bir kaşık Hindistan cevizi yağı ekleyeceğiz arkadaşlar. O da kırışıklıkları açıyor. Cildimizi nemlendiriyor, besliyor. Çok güzel bir e, yağ ve benim vazgeçilmezim Hindistan cevizi yağı. Evet, bir kaşık da yağımızı koyalım. Bunu şimdi pürüzsüz bir hale getirmemiz lazım arkadaşlar. O yüzden e, çırpıcı kullanabilirsiniz. Küçük robottan geçirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kremimiz hazır. Çok güzel bir krem oldu. Bunu her gece lütfen cildinize uygulayın ve gerçekten farkı göreceksiniz. İki hafta boyunca bunu dolapta saklayabilirsiniz arkadaşlar. E, bozulmaz ama iki haftadan sonra tekrar yenisini yapın lütfen. Çok fazla bekletmeyin. E, bunu kullandığınız zaman farkı göreceksiniz. Çünkü gerçekten gördüğünüz gibi bir e, cildimize çok güzel bir vitamin hazırladık. Umarım sizin de işinize yarar. E, ki yarayacağına eminim. Lütfen sonuçları bizimle paylaşırsanız sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.